Hepinize merhabalar arkadaşlar. Videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Daycare Story oynuyoruz arkadaşlar. Arkamda da tavşanım var bakın. Nereden alınıyor, nasıl alınıyor diye sorarsınız. Şuradan alınıyor bakın. Burada yazıyor zaten. Şuradan istediğinizi seçiyorsunuz. Paranız yettiği kadar tabii ki de. Mesela şu yüzmüş ya, pahalıymış. Aa, bu herkeste var. Gruba katılıyorsunuz, bunu alıyorsunuz. Sonra arkadaşlar aldığınızda inventory'e girip Apple yapıyorsunuz ve sizin oluyor. Evet, gitti. Evet arkadaşlar, şu an sizlerin gelmesini bekliyorum. Gelecek misiniz? Gelmiyorsunuz. on saniye içerisinde diyeceğim arkadaşlar. Çünkü e, sonradan benim yanıma gelemeyeceksiniz biliyorum. Bu oyun böyle çünkü. Gidiyorsunuz ve başka bir serverda oluyorsunuz. Bu serverda olmuyorsunuz. Teşekkür ederim. Click to play diyor. Buradan buraya geçeyim. Evet. Tamam, o zaman artık binelim. Sizce hangisine binelim? Bence sağdakine binelim. Ya da soldakine mi binelim? Şuna binelim hadi. Ya da bu yakın. Daha yakın bu. Evet arkadaşlar, süresi ne kadar? on kaç saniyeymiş? Hayır, çok az süresi var ya. Ben içinde oturmak istiyorum. İçine biraz bakmak istiyorum. Eğer ona yetişirsem buna oturacağım. Kaç süresi var? Evet, hem beş kişi varmış. Gelin gelin gelin, herkes gelsin. Ge- gelin gelin. Evet, şu an bindim. Evet, kaç kişi varmış? bir, iki, üç kişi var. Hemen yazalım. YouTube ismimizi yazalım. Çılgın oyuncu arkadaşlar. YouTube çıl, çılgın oyuncu. YouTube çılgın oyuncu dedim. Ay gitti ya. Boşa yazdım arkadaşlar. Boşu boşuna yazdım. Evet, şu an gidiyoruz. Kulaklarınız patlamış olabilir. Özür dilerim arkadaşlar. Kulaklarınızı patlattıysam. Evet. Arkadaşlar bu arada günde kaç video istiyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Tabi buraya kadar izlediyseniz videoyu. Bir dakika izleyip kapatıyorsunuz. Hepsini görüyorum arkadaşlar. Zannetmeyin görmüyorum. Kimin ne kadar izlediğini bile görebiliyorum yani. Çocuk da benim yaptığımı yapıyor. Nasılsın ha? Nasılsın? Bakın şöyle zıplayabiliyorsunuz. Geldim. Evet. Kaç kişi var? Bayağı bir insan varmış. Ha, biz bindiğimizde dört kişi vardı. Bu arada çocuğun kafasını nereden aldı? Ben bilmiyorum.
Evet. Merhaba. Şu an herkes buraya bakıyor arkadaşlar. Çünkü oyun kendisi böyle yapıyor. I am YouTuber yazacağım arkadaşlar. Bakalım ne diyecekler. I am YouTuber. I am YouTuber. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Evet. I am gözüküyor arkadaşlar. YouTuber gözükmedi. Neyse. Olsun. Du. Bu arada yanımda hiçbiriniz olmadınız. Bu biraz beni üzdü. Ama olsun. Haber ver diyorsunuz. Sonra da haber verince de ya gelemedim. Böyle oldu, şöyle oldu diyorsunuz arkadaşlar. Yani ben ne yapabilirim ki? Evet, şu anda oyun yerinde en sevdiğim şey şu. üç, iki, bir. Evet arkadaşlar, videoyu duraklattırdım. Çünkü gereksiz şeyler oldu. Yani gereksiz derken buralar çok uzun oluyor. Şu an hatta yeni dört dakika oldu video. Ve biz daha başlamadık. Bu yüzden videoyu duraklattım arkadaşlar. Birkaç dakika yemek falan seçtik. Yemeğimiz daha gelmedi. Merhaba. Geldi yemeğimiz. Evet, diyor ki hadi sorunuzun cevabı, yemeğin cevabı, hadi git ve cevap. Anlamıyorum arkadaşlar. İngilizcem kötü. Vallahi kötü ya. Yey demiş. Ben de yey demiş. Oh, reklam reklam. Bakın Dance of Dance. Bu arada çok sıkıcı bir oyun. Evet. Aa, pizza, ben pizza demedim ki. Pizza deyince hamburger, taco pardon taco geliyor. Hamburger sipariş ettim, pizza geldi. Kızlar ne yapıyorsunuz? Demek ki çok kişi pizza vermiş ve pizza getirdiler. Pizza pizza ne demiyor? Bu arada arkadaşlar ben labirent yerini mükemmel biliyorum yani. Bana sorabilirsiniz. Eğer benimle oynuyorsanız labirent yerini mükemmel biliyorsunuzdur. Evet, şu an başlıyoruz galiba. Diyor ki herkes yatmaya. Evet arkadaşlar, yatmazsanız ölüyorsunuz bu arada. Ben ilk önce zannediyordum ki canımız gidiyor. Ama ölüyoruz. Direkt ölüyoruz. Oyun bitiyor arkadaşlar. Evet, ben pembe yerde uyumak istiyorum. Evet, şu an şurada uyuyacağım ben. Çok tatlış, çok tatlış. Bu arada tavşanım nerede? Heh, şurada. Ama yüzünü göremiyorum. Ben üst katta uyuyabilir miyim? Bir dakika, saniye geçti mi? Üst katta uyumak istiyorum. Uyut beni. Uyut beni. Ama yatak beni için almıyor. Heh, aldı. İlk Bunny'mi izlemek istiyorum. Bunny'm de uyuyor <laughs> arkadaşlar. Ama video uzun oluyor. Bir dakika.
Evet arkadaşlar, şu an canavar geliyor. Arkadaşlar videonun çok uzun olmasını ve canınızın sıkılmasını istemediğim için videoyu durduruyorum bu arada. Hazır canavar gelmemişken de söyleyeyim. Bu arada canavar her yere çıkabiliyor. Ben artık şunu öğrendim. Çünkü benim burada canımı aldı biliyorsunuz. Benim bir tane yerim vardı. Hemen oraya gideyim. Bir dakika. Size göstermiş olayım hem. Hayır gidemedim ya. Püh. Benim bir tane yerim var. Şimdi göstereceğim. Merdivenin üzerine çıkınca bile vurabiliyor arkadaşlar. Ama ben bir tane yer buldum ve çok yüksek olduğu için çıkamamıştı. Evet, şu an canımın yüz olmasını bekliyorum. <gasps> Üst katta. Gördüm arkadaşlar, canım hala yüz, tamam. Arkadaşlar şurada kütüphane var ya, küt kütüphane yani. Kitap yeri işte. Her, aha herkes oraya çıkıyormuş. Herkes biliyor demek. Canım çok az, canım çok az, canım çok az. Tüm canımı aldın ya. Gerçekten tüm canımı aldın. Aa, buraya da çıkılabiliyor. İnanmıyorum. Şok oldum şu an. Ben ne zamandır buraya çıkıyorum ve hiç çıktı, çıktığını görmedim. Buna bakın. Aa, buraya giremiyor. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Tamam arkadaşlar. Bir yeri kapattık ama bir yer buldum. Ama canım çok az. Şu durur. Geliyor mu? Nerede? Nerede canavar? Hayır, salak mısın ya? Şu tipe bak, tipsiz salak. Tamam, özür dilerim arkadaşlar. Bitti mi? Tamam, bitti. otuz yedi canım kaldı zaten. Herkesin canı yeşil. Benim canım kırmızı. Sarıymış. Ne fark eder? Üf ya, ben konuşuyorum aşağıda arkadaşlar. Lily konuştu. What diyor? Ne? Monster? Monster şey demek. Canavar mı? Diyor ki ha ha ha. Şapşallığı bırakın diyor. Şapşiklenmeyin diyor. Ne yapacağız? Aa, buradaymış şimdi herkesin uyuması gereken zaman. Saniye gitti mi? Ben saniye görmedim. Go get your beds for sleep diyor. Galiba biz bunda ölüyoruz arkadaşlar. Evet, bunda ölüyoruz. Çünkü saniyesi var. Ben üst katta uyuyacağım. Bir dakika. Ben üst kat. Pembenin ama. Heh, tamam. Merhabalar. İsmin neymiş? X X Butterfly X X dokuz. Sen kelebek mi oldun? Sen büyüyünce kelebek mi olacaksın?
Tavşanım da büyüyünce tavşan olacak arkadaşlar yani. Lütfen. Şu an on dakika oluyor video. Bu video bayağı uzun bir video olacak. on beş dakikalık bir video olabilir. Bilmiyorum. Eğer ölmezsem arkadaşlar. Çünkü canım görünüyor yani çok az. otuz yedi canım var. Evet. Şu an kalktık ve bir ses geldi. Bir şey oluyor. Ne oluyor? Biz neredeyiz? Yataklar niye boş? Bizi bir kaçırdılar mı? Ah, kalktım. Evet, şu an ne yapacağız hatırlamıyorum. Amk diyor. Öldü mü? Kim öldü? Herkes öldü mü? Yangın çıkma yeri mi bu? Yangın oyundan sonra çıkıyordu galiba. Şu an oyun zamanı. O ne? Orada ne var? Üst kat mı orası? Burada da İngilizce dersi geçiyoruz arkadaşlar. Ne diyor? Subscribe to... Aa, burada diyor ki abone ol diyor. Kardeşim benimkine de abone olur musun?